bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlusun.
He.
otuz sekizin çocuğusun.
otuz sekizinci Cumhuriyet.
E bu e, kaç tarihinde askere gittin?
Ha, altmış yedinin birinci ayın yirmisinde vapura bindim.
Vapura bindin.
altmış dokuzun birinci ayın dokuzunda Nizamiye'de çıktım.
Ankara Mama, Ankara Mamak git, Mama gittin değil mi?
Mamak'tan Konya'ya dağıtım oldum.
Pekala, bu Nizamiye'den içeri girdiğin gibi sağ ne dediler?
Ne?
Ne dediler sağ Nizamiye'den içeri girdiğin gibi?
Nizamiye'de kim gönderdi seni askere söylediler.
He, kim gönderdi dedin?
Kim gönderdi? De demez, kanun dedi, nizam sevk etti.
Kanun tuttu, nizam sevk etti dedin.
Nizam sevk etti.
Kısa künye olarak e, bunu nasıl e, mesela şey yaptığında kısa künye, bir kısa künyeni söyle bakalım, nasıl kısa künye söylediniz? Sizin zamanınızdaki askerlikte.
Ha, kısa künye, ikinci teletabır haber merkezinde Trabzon'un Yemran Tayyip kendine Ali Hulusi Ahmet Akçay.
Ali Oğlu Ahmet Akçay.
Ahmet Akçay. İkinci teletabır haber merkezinde Trabzon'un Yemran Tayyip kendine Ali Hulusi Ahmet Akçay.